Bu hafta yine çok ilginç bir konuyla sizlerle beraberiz. Tarih yazının buluşuyla yani Sümer'le başlar. Anadolu'nun tarihi ise Kültepe ile başlar. Neden mi? Klasik tarih, tarih öncesi ve tarih sonrası şeklinde ikiye ayrılır. İşte bu ayrışmanın sıfır noktası Sümerlilerin yazıyı bulması iledir. Bu manada tarih Sümerliler ile yani yazının bulunması ile başlar. Milattan önce 2000'li yıllarda Kayseri'de bir ticaret şehri olarak kurulan Kaniş Karum'da yani Kültepe Höyüğü'nde bulunan tabletler ise Anadolu coğrafyasında bulunan ilk yazılı belgelerdir. Bu manada Anadolu'nun tarihi de Kültepe ile yani Kayseri ile başlar. Kaniş Karum yani Kültepe o dönem Mezopotamya'dan gelen Asurlu tacirlerin getirdikleri malları belli oranda ticaret vergisi ödeyerek sergileyip satışa sundukları adeta uluslararası ticari bir fuar merkezidir. Karum o dönemde ana ticaret merkezi durumundayken Vavartumlar ise yollar üzerinde kurularak bir nevi kervansarayı görevini görmekteydiler. Kültepe'de şu ana kadar 20 bine yakın tablet çıkarılmıştır. Kültepe'de bulunan tabletlerdeki sözleşmeler, senetler, anlaşmalar ve mektupların hemen hemen çoğu ticari faaliyetlerle ilgilidir. İşte Kayseri'nin o meşhur ticari kabiliyetinin derinliği de Kültepe sayesinde binlerce yıl geriye gider. Anadolu tarihinin başlangıcı, Anadolu'nun adeta ön sözü olan Kültepe, süreç içerisinde birçok doğal afetlere maruz kalmıştır. Yaşadığı en büyük felaket ise geçirmiş olduğu çok büyük bir yangındır. Adeta kül yığınına dönmüştür. Kültepe ismini de bu talihsiz olaydan alır. Büyük yangının izleri günümüzde bile tüm kazı katmanlarında hala acı bir şekilde görülür.
Kültepe şu an UNESCO Dünya Mirası geçici listesinden kalıcı listeye geçmeyi bekliyor. Kalıcı listeye geçiş sürecinin çok daha hızlı bir şekilde seyretmesinde en büyük sorumluluk ise önce halkın Kültepe'nin önemi konusunda bilinçlenerek bu konuda destek ve tazyine, sonra da yerel yönetimler ve sivil toplum örgütlerine düşmektedir. Birçok şehir kendi kültürel zenginliklerini birer birer UNESCO Dünya Mirası listesine sokarken Anadolu tarihinin başlangıç noktası olan Kayseri bu kadar kültürel zenginliğine ve tarihi derinliğine rağmen hiçbir değerini ne yazık ki hala UNESCO kalıcı listesine sokamamıştır.
Şimdi Anadolu yazılı tarihinin, daha doğrusu Anadolu tarihinin başladığı bu mekana bir pazar günü ailenizle beraber ziyaret ederek tarih içerisinde seyahat etmenizi özellikle tavsiye ederim.